Herkese selamlar dostlar. Bugün Perşembe günü, neler var neler yok hepsini bugün inceleyeceğiz. Bug'u da yeni yepyeni bir bug'u da size göstereceğim bu videoda arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen arkadaşlar like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı, yani destek çıkma muhabbeti, like atacaksınız, yorum atacaksınız, bir de biraz izleyeceksiniz bir iki dakika, bilginiz olsun. Hemen şimdi indirimde neler varmış ona bir göz atmadan önce arkadaşlar her gece Twitch'te yayındayız yirmi iki sıfırda, bilginiz olsun. Hemen şimdi bir bakalım indirimde neler varmış. Evet dostlar, bugün indirimlere bakacağız. İndirimde bakalım neler var neler yok, hepsini videoda göstereceğim. Çarktaki yeni araba hangisiymiş bu videoda hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir araba koymuşlar. Bu araba silahlı mı silahsız mı bilmiyorum ama bu arabayı daha önceden incelemiştik. Galiba bu araba silahsız olan arkadaşlar. Bunun real halini de bulduğum zaman yan tarafa yansıtacağım. Fiyat kısmı da yan tarafa yansıtacağım ama bunu çarktan nasıl elde edebilirsiniz bu videoda size göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir bugumuz var ve bu bugla bu arabayı elde etme imkanımızı daha sınırsız şekilde çevirebileceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada çarkta nasıl çevirebilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Biliyorsunuz ki bilgisayar arkasında bir internet yeri var. Hemen yan tarafta resmini göstereceğim. O, o internet yerindeki direkt çekim veya modeminize reset atın ve onun da kısa bir videosunu koyacağım bu videodan sonra, bilginiz olsun. Hemen bir kere de çevireceğiz. dört saniyesini saymamız lazım. dört saniyede telefondan tutun arkadaşlar. dört saniye olduğunuz zaman böyle yavaşça çevireceksiniz ve çıkma ihtimali daha yüksek olacaktır. Bilginiz olsun. Aynı bu şekilde görüyorsunuz. Ve belki şimdi çıkacaktır diyeceğim ama belki çıkmayacaktır. Çıkmadı diyelim, direkt reset veya e, arka tarafta reset attığınız zaman tekrar oyuna başlayacaksınız. Bir de arkadaşlar rica ediyorum ya bu gazinoda veya buraya yakın bir ev seçin. Çünkü neden? E, mesela diyelim oyundan çıktınız, store moduna attı. Store modundan tekrar sonra geldiğiniz zaman bu sefer arkadaşlar daha yakın bir yere attığı zaman tekrar buraya gelme ihtimaliniz olacaktır daha hızlı şekilde. Şimdi arkadaşlar size kısa videoyu göstereceğim. O videoyu izledikten sonra sizler de artık profesyonel bir şekilde arabayı elde edebileceksiniz. Çarktan yani sınırsız şekilde çevirebileceksiniz. Bu videoyu izleyin sonuna kadar. Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız.
bir iki üç dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi videomuzu izlediniz arkadaşlar. Kesinlikle bunu yaparsanız bu arabayı, şurada gördüğünüz arabayı elde edebileceksiniz. Hemen şu arabanın kim hangisi olduğunu da bakacağız, merak etmeyin. Hemen arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Şimdi size indirimleri göstereceğim. İndirimde neler varmış veya neler yokmuş bu videoda size onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir bakalım indirimde şimdi neler varmış, hemen bir göz atalım. Girdiğimiz zaman burada bir şeyler var mı yok mu, aşağılara doğru yavaşça iniyoruz. Görüyorsunuz burada Grotti Itali R S X var. Bir de görüyorsunuz arkadaşlar şurada da B R sekiz var kendisini. Ve aşağılara doğru iniyoruz. Burada e, bu arabayı almaya Emerus. Emerus'un bu fiyatına bakmayın. Bu araba çok yavaş ve işinize de yaramayacağına emin olabilirsiniz kardeşlerim. Aşağı doğru indiğiniz zaman bakın arkadaşlar burada Deveste var. Deveste bayağı hızlı bir araba. Bunu alıp kendinize deneyebilirsiniz. Zaten fiyatı bin yedi yüz doksan beş binden bir milyon yetmiş yedi bine düşmüş arkadaşlar. Burada Grotti Italia Goto var. Bu araba da mükemmel yarış arabalarından bir tanesini. Bunu da alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağılara doğru tekrar inelim. Yavaş yavaş iniyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada e, bakalım neler varmış. Hemen şöyle bir göz atalım. Başka arabalar var mı? Evet, görüyorsunuz şöyle bir araba indirime girmiş. Gel, bu sefer sanırım daha iyi bir indirim olmuş. Çünkü ötekisi gibi iki üç tane indirim yok. Arkadaşlar bu sefer gerçekten çok iyi indirimler olmuş. Yani bakıyorum, baktığıma göre daha doğrusu. Ben şöyle aşağılara doğru indik. Evet, şurada böyle bir arabamıza indirime girmiş, görüyorsunuz. Aşağılara doğru tekrar iniyoruz. Evet, bu çarktaki araba bu arkadaşlar bu arada. Büyük ihtimalle buydur. Yani yani başka bir araba yok. Bir tane de şey var arkadaşlar, zırhlı bir araba. Yani zırhlı derken ateş ediyor. Bu da büyük ihtimalle ateş ediyordur diye düşünüyorum. Yani buraya niye koyacaklar yani. Büyük ihtimal bu da ateş ediyor diye düşünüyorum. Hemen şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Başka bir şey yok galiba. Hemen şöyle bir e, şuraya girelim. Burada da aynı araba var aslında. Hemen burada indirimler var mı yok mu ona bir bakalım hızlı bir şekilde. Bakıyorum. Evet dostlar, burada indirim. Evet, burada indirim var. Ramp var arkadaşlar. Buggy. Buggy'yi biliyorsunuz. Arabaların altına girdiği zaman arabalar piu diye uçuyor arkadaşlar. Buggy Miko oyunda yazdığınız zaman büyük ihtimalle bizim kanalda var. Zaten bir sürü arabalar bizim kanalda var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar eğer e, bu arabaları almak istiyorsanız bunun için bir yeriniz olması lazım. Bunlar oraya gidiyor, bilginiz olsun. Bakın burada da yer var arkadaşlar. Burada da var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsinin fiyatlarını düşürmüşler adamlar. Yani güzel bir indirim olmuş mudur acaba? Sizler e, mantığınca lütfen bir söyleyin. Güzel bir indirim olmuş mu değil mi, olmamış mı? Ama bence güzel bir indirim yapmışlar bu sefer. Yani bu sefer fazlasıyla indirimler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bayağı indirim yapmışlar kardeşlerim. Bakın şurada da var, görüyorsunuz aynı arabadan. Görüyorsunuz tam olarak şurada da bir tane var.
Ama bu silahlı, o silahsız diye biliyorum. Bilmiyorum, ikisi de silahlı olabilir. Tam olarak e, <laughs> denemediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar arkaya doğru gidelim. Burada başka bir şey var mı? Yok mu? Öyle şöyle aşağılara doğru inelim. Başka bir indirim var mı? Evet, görüyorsunuz burada da indirim var arkadaşlar. Bu araba mükemmel bu arada. Güzel bir hızlı ve öfkeli arabası oluyor bundan. Haberiniz olsun kardeşlerim. Bir de aşağılara doğru inelim. Evet, şurada da böyle bir araba var. Brado. Brado'yu biliyorsunuz. Fiyatı düşmüş bunun da. Bayağı güzel indirimler gelmiş. Bu sefer Rockstar sanırım sesimizi duydu arkadaşlar. Güzel indirimler yapmış gerçekten. Burada aşağılara doğru iniyorsunuz. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, başka bir şeyi göremedim sanırım. Sizler görüyorsanız arkadaşlar bilginiz olsun. Altta yazın, arkadaşlarını da bilgilendirin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşağılara doğru iniyoruz. Burada bir şey yok. Burada bir şeyler var mı? Bakalım. Burada da bir şey yok. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Şurada var mı? Yok arkadaşlar. Aşağılara doğru tekrar ineceğim. Malzeme Bank'a bakalım. Malzeme Bank'ta bir şey var mı? Ve şurada bir şeyler varmış. Evet, görüyorsunuz tam olarak şurada. Görüyorsunuz, burada bir şey alabilirseniz alabilirsiniz. Burası oyuncak dükkanı diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle <laughs> odur yani, başka bir şey değil. Yani burada indirime girmiş. Başka bir şeyler var mı orada? Ya Fall City ya da Hangar gibi şeyler indirimde mi acaba? Bir bakmak gerekiyor. Bunkerlar indirimde mi? Bunker da indirimde. Hangarlar indirimde mi? Bakalım, hangarlar da yok. Nigit kulüpler. Bunlar da indirimde değil arkadaşlar. Tekrar e, neylere bakalım. Hemen şöyle bir göz atalım. Bunlara zaten göz atmıştık. Bunlar neymiş? Bunlara da göz atmıştık. Bunlara da göz atmıştık. Bunlar ne? Buraya bir bakalım. Evet, görüyorsunuz. Burada da indirim var arkadaşlar. Zaten bu araba yeni eklendi biliyorsunuz. Daha önce de böyle bir araba yoktu ama yeni eklendi arkadaşlar. Yeni eklendi derken böyle bir, bir, bir buçuk sene oldu arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bu araba da güzel bir araba. Yani almak isterseniz, modifiyesini yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel bir modifiyesi, bayağı güzel bir şekli şemali oluyor. Bilginiz olsun. Bakın mükemmel bir şekil şemal. Üf, bayılıyorum bu tarz arabalara. Görüyorsunuz. İşte arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey bahseteyim. Mesela bir yer var, oradan girip yarış yapıyorsunuz. Yarış yaparak o arabayı da bedavaya oradan alabiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Oradan da o arabayı nasıl çıkartacağımızı, nasıl elde edebileceğimizi orada bu videoyu göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen oraya bir hızla bir gideceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl elde edebileceğiz. Evet dostlar, şimdi sizlerle girdik arkadaşlar. Jobs dedik. Ondan sonra Play Jobs diyoruz. Ondan sonra en altta geliyorsunuz arkadaşlar. Burada, burada tam olarak arkadaşlar görüyorsunuz. Burada hem dört x var hem de dört x para kazanma, bir de R P kazanma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada komple yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz.
Aşağılara doğru iniyorum sizler için. Burada bunları yaparak para elde edebilirsiniz. Bakalım nereye kadar var, görüyorsunuz aşağılara kadar var. Deluxe yarışları, ondan sonra bu tarz yarışlar, bunları yaparak bunları para elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlarınıza yapabilirsiniz veya tek başınıza da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen şuraya bir bakalım. Burada da var gördüğünüz gibi. Burada Rakes'te de var arkadaşlar. Görüyorsunuz. dört x R P'ler falan var. Evet dostlar, şimdi burada dediğim gibi arabayı yarış yaparak nasıl alabilirsiniz? Hangi araba eklenmiş buraya, hepsine bir göz atacağız. Öncelikle hızlı bir şekilde yanına gidelim bakalım hangi araba eklenmiş. Öncelikle görüyorsunuz böyle bir araba eklenmiş daha önceden. Bu ne lan? Bu ne abi? Ben bunu daha önceden bir yerde gördüğüm, yani bu araba için yarışmaya değer mi değmez mi bilmiyorum ama bu hangi araba acaba tam olarak bilmiyorum. Ama biliyorsanız arkadaşlar yoruma yazın arkadaşlar. Şimdi arabayı nasıl elde edebiliriz, hemen şuraya bir girelim. Bu araba içinde yarış değer mi <laughs> değmez mi inan bilmiyorum ama sizler daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Burada challenge'lara giriyorsunuz. Challenge'lar burada görüyorsunuz. Hemen tekrar gireyim, özür dilerim. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, burada görüyorsunuz ne yazdığını. Ondan sonra bu yarış yaparak bu arabayı elde edebilirsiniz. Peki burada başka neler var? Onlara bir bakalım. Evet şöyle eski arabalardan eklenmiş hep. Buraya da eski arabalardan. Burada işte dediğim gibi hızlı ve öfkelinin arabasını yapabilirsiniz. Bununla bilginiz olsun. Hatta buraya gelip kendilerini de deneyebilirsiniz, binebilirsiniz. Hatta fiyatlarını da burada görebilirsiniz. Yani C T R L'ye basıp fiyatlarını da buradan görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Buradan da satın almak isterseniz alabilirsiniz arabaları. Hemen şöyle ara, araca bir binelim, sürelim, sürüşünü yapalım. Nasıl bir sürüş yapılır ya da nasıl sürebiliriz onu size göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burada her gün gelip bir şeyler yaparsanız, modifiyesini yaparsanız level atlatabilirsiniz. Yani buradaki level biliyorsunuz ki çok önemli arkadaşlar. Arabalar modifiye yaptığınız zaman mesela jantlara bir level istiyor. Bakın şu anda altmış iki oldum. Her şeye bir level istiyor. Bakalım bu oyun kaldırıyor mu? Evet, bu oyun kaldırıyormuş abi. Güzel araba. Hemen bir sürüşünü yapalım. Mükemmel bir araba ya. Evet dostlar, bu arabaları buradan satın almak isterseniz alabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeyler yapmak isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim e, videolarımızı izliyorlar, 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 abone olmuyorlar. Abone olmayan kullanıcılar herkesten <laughs> daha çok izliyor. Ama dediğim gibi abone olan kullanıcılar da izliyor da ama abone olmayan kullanıcılar daha çok izlediği için e, Bir de arkadaşlar abone de olmuyorlar. Neden abone olmuyorlar? Like atmıyorlar. Yani sonuçta biz buna bir emek gösteriyoruz. Saatlerdir uğraşıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz kardeşlerim. Yani abone olmak çok zor bir şey değil kardeşim. Abone olduğun zaman senin cebinden de kuruş para çıkmıyor. Benim zararıma. Neden benim zararıma? Ben uğraşıyorum burada. Saatlerimi harcıyorum, zamanımı harcıyorum. Yani bu videoyu yapmak için benim dört saatimi alıyor. Size gelene kadar. Tazecik tazecik size gelene kadar dört dört buçuk saatimi alıyor. Bilginiz olsun. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.